Diyelim A L B Yatırım Baş Ekonomisti Doçent Doktor Filiz Eryılmaz hocamız bizlerle birlikte.
Evet.
Günaydın hocam, iyi haftalar.
Merhabalar, günaydın Berfin Hanım ve Şeref Bey. İyi haftalar, iyi yayınlar.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Yine yoğun bir haftaya giriş yapacağız Filiz hocam.
Hoş buldum.
Fed'in faiz kararı <laughs> yok.
Ya yoğun olmayan bir haftaya Filiz Hanım'la girdik mi hiç?
Evet. Hiç girmedik.
Hiç girmedik değil mi?
Evet.
Filiz hocasız da Filiz <laughs> hocayla da girmedik maalesef.
<laughs> Evet.
E, Fed'in faiz kararı var. Powell'ın konuşmasını takip edeceğiz. Lagarde'ın yine konuşması var. İçeride de takip ettiğimiz siyaseten e, başlıklar var. E, neler etkili olacak Filiz Hocam bu haftaya damgasını neler vuracak sizden dinleyelim.
Ee, tabii Berfin Hanım, isterseniz her zaman olduğu gibi içeriğiyle başlayalım. Ee, hem içeride hem dışarıda aslında makroekonomik, e, gelişmeler açısından, veriler açısından sakin bir haftaya giriyoruz diyebilirim. Makroekonomik verilerde bugün bütçe dengesi verisini alacağız. Ee, evet, orada son iki aydır bütçe, e, faiz dışı fazla verdiğimizi görüyoruz ve nakit gerçekleşmelerinin altında bir bütçe açığı devam ediyor. Böyle devam edecek mi takip edeceğiz. Çünkü eğer yılın ikinci yarısında bir miktar daha maliye politikası tarafında bir sıkılaşma göremezsek O V P hedeflerini tutturamadığımız bir sürece evrilebiliriz. Ayrıca Perşembe günü Merkez Bankası'nın P P K özetini alacağız. Şimdi bu P P K özeti biraz daha önemli olacak. Hatırlayalım, geçen hafta metinden Merkez Bankası T L'de reel değerlenme ifadesini çıkardı. Bu biraz te-, piyasa tarafında teyakkuz hali yarattı diyebilirim. Artık bundan sonra kurda daha fazla artış mı göreceğiz? Telaşının başladığını gördük. Gerçi Merkez Bankası o gün gün içinde yeniden ekstra bir, e, iletişim yapma gereği duydu ama özellikle buna dair ek bir, e, veya buna dair iletişim bu noktada bence kıymetli olacak P P K metin özetinde. Şimdi tabii ki gözler borsada. Biliyorsunuz bugün, e, siz de bahsettiniz biraz önce, e, C H P'nin kurultay kararı var. Dolayısıyla C H P'nin kurultay kararında Şeref Bey çok güzel özetledi. Aslında üç ayrı senaryo var. Dolayısıyla bu üç ayrı senaryo bağlamında borsa tarafında hele ki en kötü senaryo, yani mutlak butlan olması durumunda borsa tarafında daha güçlü düşüşü görür müyüz acaba? Ve bu düşüş nereye kadar gidebilir? Yatırımcılar bunu merak ediyorlar. Şimdi tabii ki en kötü karar mutlak butlan. Dolayısıyla mutlak butlan gelmesi durumunda bugün borsa tarafında açıkçası, e, yüzde üç, yüzde dördün üzerinde bir düşüş bizi bu noktada şaşırtmayacaktır. Fakat ben açıkçası çöküş olarak tabir edebileceğimiz on dokuz Mart'a benzer çok güçlü düşüş olacağı kanaatinde değilim. Yani gitsek gitsek dokuz bin altı yüzlere kadar gideriz diye düşünüyorum en düşük. Bunun sebebi aslında Şeref Bey de söyledi. Ben, e, C H P İstanbul iline kayyum atandığında C H P'ye de kayyum atanacağı fiyatlamasının da ben bir miktar yapıldığı kanaatindeyim. Dolayısıyla tabiri caizse çok çok güçlü düşüş beklemememin birinci se- sebeplerinden biri bu. Bir miktar bunun fiyatlara dahil olduğu kanaatindeyim. Bir diğeri şu, öyle veya böyle özellikle belki bir ya da ikinci gün sonra tepki hareketlerini de görmeye başlayacağız diye düşünüyorum. Çünkü en kötü de olsa piyasa önünü görmüş olacak ve bir belirsizlik geride kalmış olacak. Bir diğer nedeni öyle veya böyle faiz indirimleri devam edecek. Dolayısıyla bu belirli düzeyde de olsa Borsa İstanbul tarafında en azından yükselişi sağlayacak veya güçlü düşüşlerin önüne geçecek bir etken olacaktır. Onun için şimdilik dokuz bin altı yüz dokuz bin beş yüzlere kadar en kötü senaryoda geri çekilmeyi beklerim. Bu bölgeden özellikle orta uzun vadeli yatırımcıların alıma geçeceği kanaatindeyim. Tabii ki en iyi senaryo C H P kurultay kararının tamamen aslında e, ip, e, geçerli olduğunu kabul edilmesi. Bu durumda da Borsa İstanbul'da biz on bir bin beş yüz, hatta o yakın vadede geçemediğimiz, e, bir Eylül öncesi geçemediğimiz on bir bin yedi yüz ellilere doğru güçlü yükselişi görebiliriz bu hafta diye düşünüyorum. Hatta bugün çok güçlü yüzde dörtlere beşlere varan yükselişler görürüz diye düşünüyorum. Çünkü ciddi anlamda bu dava piyasanın en istediği şekilde sonuçlanmış olacak ve piyasanın önündeki büyük engel kalkmış olacak. Bir diğeri şu olacak, orta karar, yani davanın ertelenmesi noktasında. Dolayısıyla davanın ertelenirse evet, bu da bence Borsa İstanbul için olumlu olacaktır ama tabii ne olacaktır? Davaya yakın dönemde yine Demokles'in kılıcı gibi bu, e, karar ya da bu dava piyasanın üzerinde sallanmaya devam edecek. İşte yine güçlü, yüklü, büyük fonların pozisyon almadığı bir sürece evrileceğiz diye düşünüyorum ama yine Borsa İstanbul tarafında olumlu bir seyir beklemek gerektiği kanaatindeyim. O nedenle ağırlıklı olarak farklı kesimlerin farklı beklentiler içinde olduğunu görüyorum aslında. Ee, bazı kesimler biraz önce siz de söylediniz, işte C H P tarafında ertelenmesi bekleniyor ama yatırımcılar özellikle bu C H P, e, İstanbul'a kayyum atanmasından sonra biraz daha, e, mutlak butlan gelme noktasında da, e, kaldığını görüyoruz. Gerçi Cuma günkü fiyatlamaya bakarsak biraz daha kararsız bir kapanış olduğunu söyleyebilirim. Onun için piyasanın gözü kulağı bugün gelecek olan Borsa İstanbul tarafında hareketlerde. Yani aslında teknik olarak baktığımız zaman kısa vadeli yatırımcıların on bin altı yüz üzerinde kalıcılık durumunda pozisyon açmaları, yani daha olumlu karar ya da orta karar gelmesi durumunda pozisyon açmaları bence uygundur diye düşünüyorum bu noktada. Kararı yakından takip edeceğiz. Bu hafta, bu arada geçen haftada yüzde üç nokta otuz üçlük bir düşüş olmuştu. Cuma günü on bin iki yüz altmış beşi görmüştük. Oradan bir tepki alarak on bin üç yüz yetmiş ikiden kapadık. Yani bu bile aslında piyasanın yükselme isteğine dair bir işaret olarak karşımıza görünüyor. Şimdi yurt dışına geldiğimizde burada tabii F E D kararı ön plana çıkıyor. dokuz ay aradan sonra ilk defa F E D'den bir faiz indirimi göreceğimiz bir hafta olacak kuvvetle muhtemel. Ben de piyasa beklentisine paralel olarak yirmi beş baz puan indirileceği kanaatindeyim. Ama tabii asıl fiyatlamayı bu belirlemeyecek. Asıl fiyatlamayı her üç ayda bir biliyorsunuz F E D ekonomik projeksiyonları yayınlıyor. Ekonomik projeksiyonlar ve Powell'ın yapacağı konuşma çok çok kıymetli olacak. Çünkü biz şunu anlamaya çalışacağız. Bu, bugünkü faiz indirimi, yani bu haftaki faiz indirimi değil de bundan sonra F E D hangi hızla faiz indirir, kaç baz puan indirir, özellikle bu yıl ve önümüzdeki yıl biz bunu anlamaya çalışacağız. Piyasa bunu fiyatlayacak diyebilirim. Dolayısıyla ekonomik projeksiyonlarda büyüme de aşağı yönlü bir revizyon olacak mı? Hatta gözümüz bence en çok işsizlik datasında olacak. Çünkü bildiğimiz gibi son dönemde Amerika'da iş gücü piyasasında bir gevşeme var. Dolayısıyla F E D acaba işsizliği bu yıl ve önümüzdeki yıl çok güçlü bir şekilde yukarı yönlü revize edecek mi? Bu kısım önemli. Yine bununla bağlantılı olarak Powell elbette ki iş gücü piyasasındaki soğumaya değinecek. Fakat teyakkuza yakın bir iş gücü piyasasına yönelik vurgular olacak mı? Yani orada o, oraya nasıl bakıyorlar? Bu kısım çok önemli. Çünkü eğer hem e, projeksiyonlar hem Powell'ın konuşması iş gücü piyasasında bundan sonra daha güçlü bir soğumaya işaret edecek olursa Bu piyasada resesyon kaygılarını güçlendirebilir ve Fed'den daha fazla faiz indirimini gündeme getirebilir. Tabii sadece bu değil. Şimdi bence bu Fed e, akşamı, bu haftaki Fed akşamı şu nedenle çok kıymetli olacak. Belki de yakın vadede tarihte hiç görmediğimiz Fed üyeleri ayrışmasını görebiliriz ve üçlü ayrışma karşımıza gelebilir. Zaten Christopher Waller'ı biliyoruz, Bowman'ı biliyoruz. Bunlar şerh koymuşlardı. Bu akşam Stephen Miran, yani e, Powell tarafından son atanan aday Senato tarafından kuvvetle muhtemel onaylanacak gibi görünüyor. Onaylanıp o da karara yetiştirilecek. Eğer onaylanıp o da karara yetiştirilirse bu üç adayın elli baz puan noktasında faiz indiriminden yana olduğunu göreceğiz. Bir kısım yirmi beş baz puanı ki büyük bir kısım bunu destekleyecek ama bir kısım da Powell'a daha yakın olsa da bunlar da diyecek ki hiç faiz indirmeyelim. Çünkü Fed üyeleri arasında faiz indirimine karşı çıkan grup da olabilir. Dolayısıyla üçlü bir grubu görebiliriz. Yani yirmi beş baz puana karşı çıkan iki ayrı grup olabilir. Ayrıca karara şerh koyan iki idi üçe çıkabilir. bin dokuz yüz seksen sekizden bu yana ilk kez bunu görüyor olacağız. Yani çok farklı kutuplaşmaları, çok farklı ayrışmaları Fed kararını görebiliriz diye düşünüyorum. Ve bu farklılaşmanın e, nokta grafikte faiz indirimlerine de yansımasını görebiliriz. Dolayısıyla piyasa şu an bu yıl için üç faiz indirimi bekliyor örneğin. İşte önümüzdeki yıl için üç ya da dört faiz indirimi bekliyor. Bunun çok ötesinde çok farklı bir nokta grafikte de karşılaşabiliriz. Bu kısımda bence bizim için çok çok önemli olacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla sözün özü e, ekonomik projeksiyonlar, nokta grafik, Powell'ın söylemleri önemli. Eğer olur da iş gücü piyasasındaki yavaşlamanın güçlü olacağı bir senaryoyla karşılaşırsak bu A B D endekslerine satış getirebilir. Gümüş tarafına bir miktar satış getirebilir. E, ama bir taraftan e, faiz inecek belirsizlik algısıyla güvenli liman altın tarafında bir yükseliş getirebilir. Fakat farklı bir durum da görebiliriz. Bir miktar daha ketum bir Powell olması durumunda, e, özellikle faiz indirimlerini muğlaklaştırması durumunda, bu durumda da altına, gümüşe biraz satış da gelebilir. Biraz sonra gümüş ve altın tarafına da bahsedeceğim. Bunu da çok göz ardı etmemek gerekir. Peki ben ne bekliyorum? Açıkçası e, Jackson Hole'daki konuşmasına benzer bir konuşma yapmasını beklediğim bir Powell var. Yani iş gücü piyasasındaki soğumaya dikkat ettiklerini, dolayısıyla buraya baktıklarını, enflasyon tarafına yine tarifelerin tek seferlik etki etmesini beklediklerini söyleyen bir Powell olacaktır. Yani tabiri caizse iş gücü piyasasındaki soğumaya dair teyakkuz hali ilan edecek, piyasayı çok tedirgin edecek konuşma yapacak bir Powell olmayacağı kanaatindeyim. Bir miktar veri bağımlı gittiklerini, temkinli yine görece, veriye göre hareket edeceklerini söyleyen bir Powell olacaktır. Ve bu konuşma bence bizi şuraya götürebilir. Ekim ayında bir faiz indirimine çok net açık kapı açan bir Powell olmayacağı kanaatindeyim. Yani bu noktada belki piyasa bana kalırsa çok aradığını bulamayabilir. Çünkü Fed iki veya üç, üç yapmayabilir. iki de yapabilir verilere göre. Dolayısıyla eğer iki yapacak olursa bence Ekim'i atlayıp Aralık'ta bir faiz indirimini de tercih edebilir. O nedenle, çünkü neden? Enflasyonda katılık var, inatçılık var. Bunu unutmamak gerektiği kanaatindeyim. O nedenle çok açık kapı, tıpkı Jackson Hole'da nasıl ki Eylül'de açık kapı açtıysa Ekim'de açmayacaktır diye düşünüyorum. Orayı biraz daha muğlak ve belirsiz bırakacaktır diye düşünüyorum Powell.
Ayrıca tabii Avrupa'dan İngiltere Merkez Bankası faiz kararını alacağız.
Ee, hocam Avrupa'ya geçmeden evvel bir izleyici sorumuz vardı A B D endeksleri ilişkin.
Bir önceki ay faiz... Tabii.
Hemen onu size iletmek istiyorum. Ee, Amerikan borsalarının sürekli yükselmesi sonucu derin bir geri çekilme, düzeltme bekleniyordu. Resesyon konusu gündemdeydi ancak bir kesimde faiz indirimleri nedeniyle yükselişin devamını bekliyor. Ee, sizin beklentinizi sormuş e, Okan Yıldız. Ne dersiniz hocam?
Tabii Berfin Hanım, yani biz son iki üç aydır A B D endekslerinde e, ciddi bir işte satış olur mu yoksa işte A B D endeksleri rekor seviyelerine devam eder mi konusunu tartışıyoruz. Bu noktada iki farklı görüş var. Görüşlerden biri A B D endekslerini değerlemeler çok uçuk noktalara geldi. Dolayısıyla özellikle bundan sonra gelecek üçüncü çeyrek bilançolarında yapay zeka tarafı A B D endekslerini desteklemezse veya herhangi bir bahaneyle bu değerlemelerle A B D endekslerine sert satış gelebilir. Bu bahanelerden biri de Fed kanadı olabilir. Fed'in beklenenden daha az faiz indirmesi veya tam da izleyicimizin belirttiği üzere biraz önce ben de söyledim, resesyon kaygılarının ön plana çıkması A B D endekslerine satış getirebilir. Dolayısıyla bu noktada açıkçası ben biraz şu taraftayım. Öyle veya böyle o tarafta bilançolar tarafında yapay zeka kaynaklı iyi bir hikaye olduğu kanaatindeyim. O nedenle ara ara düzeltmeler gelse de açıkçası yılın son çeyreği itibariyle özellikle Fed'in faiz indirecek olması bir, iki, bir büyük güzel yasa var. Bu bir büyük güzel yasanın ekonomik e, büyüme tarafına, e, canlılık tarafına da yılın son çeyreği itibariyle katkı sunmaya başladığını göreceğiz diye düşünüyorum. O nedenle mesela ben ekonomik projeksiyonlarda büyüme tarafı güçlü aşağı revize edilir mi? İşsizlik çok yukarı güçlü revize edilir mi? Ondan çok emin değilim çünkü bu tarafı çok unutmamak lazım. O nedenle ara ara düzeltmeler olsa da bir çöküş beklemiyorum. Neden? Çünkü bazı kurumlar yüzde yirmilere, yüzde on beşlere varan düşüşler bekliyorlar. Ben bu noktada değilim açıkçası. Onun için A B D endeksleri tarafında e, yüksek değerlemelere rağmen daha olumlu olduğumu bu noktada paylaşabilirim. Ama tabii olur da resesyona benzer bir ekonomik projeksiyonla ve Powell söylemiyle karşılaşırsak o gün itibariyle A B D endekslerine bir satış gelebilir ama bu çöküşü başlatmaz kanaatindeyim. Şimdi bu böyle bir düşüncem var. Ee, Avrupa tarafında da Avrupa Merkez, e, İngiltere Merkez Bankası'nın kararını alacağız. Orada sabit tutulması bekleniyor yüzde dörtte. Fakat geçen ay özellikle orada tarihte hiç görülmemiş şekilde tıpkı ben bu ay Fed'de beklenen üçlü bir ayrışma vardı. Bu kez o ayrışma beklenmiyor ama işte sekize bir bekleniyor. sekiz kişi sabit, bir kişinin indirim yönünde oy kullanması bekleniyor. Bu e, bir kişi sayısı artabilir. Burayı takip edeceğiz. Japonya Merkez Bankası faiz kararı var Cuma günü. yüzde sıfır ellide sabit tutması bekleniyor. Fakat yakın vadede Japonya'da güçlü ekonomik veriler ve artan enflasyona rağmen biz bir e, faiz artırım sinyali görmedik. Başbakan biliyorsunuz istifa etti. Yeni başbakanın gevşek para politikası uygulaması noktasında beklentileri var. Acaba öyle mi olacak? Takip edeceğiz. Altın gümüş yatırımcısı için bence F E D kararını görüp öyle pozisyon almakta fayda var. Ons altının üç bin altı yüz elliyi kalıcı bir şekilde geçmeden pozisyon açmak çok doğru değil. Çünkü burası güçlü bir direnç. Orayı bir türlü geçemediğini görüyoruz. Gümüş tarafında kırk üç dolar ve hatta kırk dört dolar oldukça güçlü dirençler.
Risk almak isteyenler alacaklarsa bile hem altın tarafında hem gümüş tarafında bana kalırsa bir kademe alım yapsınlar. E, F E D kararını görmeden yüklü alım yapmasınlar. Altın S bir ile gram altın arasındaki fark yüzde yirmiye ulaştı. O nedenle kısa vadeli altın S bir alanların hele ki F E D'den önce bir miktar kar alımı yapmalarında fayda var. Çünkü altına olur da bir satış gelirse altın S bir tarafındaki yü-, e, düşüşler çok daha hızlı olacaktır. Aradaki marj oldukça açıldı. Dikkatli olmalarında, haber akışlarını yakından takip etmelerinde altın S bir yatırımcısının bence fayda var diye düşünüyorum.
Peki. Filiz Hocam çok teşekkürler kıymetli katkılarınız için.
Çok teşekkür ederiz. Güzel bir hafta diliyoruz size.
İyi haftalar.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi yayınlar sizlere.
Sağ olun.
Sağ olun.